Evet, selam arkadaşlar. 4 Ağustos 2021 Kore yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu Kore yama notlarımız çok güzel. Striker'ın bize de bir hafta sonra gelecek kostümüyle başlıyor. Bunu şölende göstermişler. O yüzden ben takip etmeyi hatırlamıyorum ama çok da güzel, çok da iyi olmuş. Özellikle şu dövme detaylarına ben bayıldım. Umarım bunun da pelerini gizlediğimizde böyle üstü çıkarma gibi fonksiyonu vardır. Evet, sıradaki gelecek kostümlerimiz arkadaşlar. Zaten 11'inde Corsair'ın uyanışı geliyor demiştik ve Corsair'ın uyanış kostümünü zaten ben niye o sekmeyi kapadım ki? Zaten Corsair'ın uyanışı 11'ine geleceğini biliyorduk. O da şey, ben hepsini açayım da anca bulurum herhalde. Ha dur, şu buldum. Corsair'ın uyanış kostümünün görünüşü biliyorduk zaten. İsmi de zaten Desperado, uyanış kostümü olduğunu biliyorduk. İsmi de Desperado şeklinde onaylandı. 11'inde de uyanış geliyor. O yüzden 1-2 gün içinde Corsair uyanışının videosu da çıkar diye tahmin ediyoruz. Haberiniz olsun. O yüzden onu da bekleyen arkadaşlar varsa chatte şimdiden size hep hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni kostümümüz de böyle. Evet. Sıradaki kostümümüz 18 Ağustos gelecek Wizard'ın kostümü. 25 Ağustos'ta Ranger, bu 1 Eylül'de Kunoichi. Unutmayın bu tarihlerin hepsi Kore tarihlerine göre. Yani bunların bize MENA'ya geliş tarihleri için hepsinin üzerine bir hafta ekle. Mesela bu 11 Ağustos'ta bize 18'inde gelecek. Niye bilmiyorum. Yani büyük ihtimal Corsair'in uyanışı da bir hafta gecikecek demek oluyor bu. Onu da şimdiden söyleyeyim MENA'da bekleyen arkadaşlar. En azından silahını kullanışı göreceğiniz zaman. Evet, şimdi gelelim Kore yama notlarına gelen içerikler. Global Lab'e sizin normal oyun içindeki karakterinize aktarabileceğiniz bir fonksiyon ekleyen. Bunu Global Lab'de geçen hafta söylemişlerdi. Böyle bir fonksiyon ekleyeceğiz diye. Benim mesela böyle bir gear'ım var. İşte yan hesabımın, yan karakterimin şöyle bir gear'ı var falan. Bunların hepsini artık oyun içindeki bir düğmeye basıp aktarabileceğiz. Ama bu aktarımdan sonra işlenmesi için bir süresi var. Onları da şimdi okuyacağım size. Global Lab'de hesabınız bağlıysa level 56 ve üstünde olduğunuzda karakterinizi aktarma işlemi başlattığınızda Global Lab'deki tüm hesabınıza dair her şey siliniyor ama şu an normal oyundaki kullandığınız depocu, envanter, ağırlık, nefes, sağlık bilgisi, işte koşu, tipi, arayüz ayarları, petler, periler, tüm binekler, tüm skill infoları, yani hem şu hotbar'dır, hem hangi skill kitli, hem hangi skill son level. Onun dışında add-on'lar, hizmetçiler, title'lar, tüm macera günlükleri ve tüm görev bilgisi gibi, yani oyunda neredeyse her şey aktarılıyor. O yüzden çok güzel bir şey. Global Lab'de sonunda bir şeyleri test etmek rahat olacak. Artık Korece aptal aptal yazılarla uğraşmıyoruz. Hala bize çevirmeye üşendikleri çok güzel bir değişim.
Bu değişimi yaptıktan sonra 15 dakika geçmesi gerektiğini unutmayın başka bir aktarım yapmak için. Yani ben düğmeye bastım diyelim. Bir daha aktarım yapmak için 10 dakika beklemesi gerekiyor. Niye her 10 dakikada bir zaten yapmaya çalıştığını onu da bilmiyorum. O da artık kendi şeyiniz, artık mantığınız, onu ben sorgulamıyorum arkadaşlar. Çalış. Onun dışında bu aktarım başlattıktan 5 dakika sonra hesabınızın aktarımı tamamlanacağı için, yani aktar düğmesine basıp anında kapayıp globale geçmeyin. Biraz bekleyin, global lab'in aktarması için süre lazım 5 dakika. Global Lab'e giriş hakkı olmayanlar yeni menüden şuradan ya da eski menüden Global Lab düğmesine tıklayıp kayıt olabilirler, giriş yapabilirler. Bizde kayıtlar var mı bilmiyorum. 56 level karakterindeki şuradaki arayüzle ilgili bir açıklama hatası vardı, o düzeltildi. Dark Knight, bu Dark Knight'a gelen şeyi de geçen hafta Global Lab'de anlatmıştım. Güzel fixler, güzel küçük küçük açıklama değişimi bir iki tane de. Bu iframe ve hasarların uygulanmaması ile ilgili küçük değişimler geliyor. Ne kadar büyük etkiliyor ben bilmiyorum. Onu Dark Knight'lar yorumlasın. Onun dışında Archer, Sage ve Corsair'ı da fixler geliyor. Bu Corsair fixleri zaten bize de gelmişti. Kullanılamayan depo boyutundaki bu şey hata mesajı düzeltildi. Level 53 destek kutusunun görev şartları düzeltildi. Bu Bağmakya görevinin açıklaması düzeltildi, bu kutu veren ödülle ilgili. Margaret kostümünün açıklaması düzeltildi. Mystic, bu bize de geldi, geç. Bu aynısı geldi. Solart'ın tamir şeyi aynısı geldi. Bunların açıklaması değişti. Aynısı bize geldi, geç. Çadır içeriği, bunun da aynısı bize geldi. O yüzden tekrar göstermeyeceğim. Geç. Bize yama notlarında var. Bu artı basma menüsünün aynısı bize bu hafta geldi ama bu hafta buraya gelen değişim geçen hafta global söyledik. Artık 100 FS veya üzeri bir FS Nader bandına üzerinize aldığınızda buradaki cooldown 10 dakika iken artık 30 saniye düşürdü arkadaşlar. Çok da iyi, çok da güzel olmuş. Olvia giriş şartları değişti. Yeni maceracılar artık oyuna giriş yapıp ikinci şifreyi belirledikten sonra söyle. Artık 60 gün boyunca kalabilecek şekilde değiştirdi Olvia. Ama geri dönen maceracılar için hala 30 gün olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şu şey konak alma şartı 50 katkıdan 5 katkıya düşürdü. Onun dışında bu Manor'a özel mobilyalar almak için de ekstra bir görev serisi ekleniyor. Bu şeyler maceracıyı kutlamak için mobilya yollayacaklar bize evimize. Aa, yeni eve mi çıktın? Al buzdolabı gibi düşündü arkadaşlar. Hani bu değişimlerde 18 Ağustos'ta geleceği söyleniyor. Büyük ihtimal bize de 18 Ağustos'ta her değişim gelmiş halde eklenecek gibi duruyor. Ama umarım 18 Ağustos'tan önce 11'inde gelir bize konak değişimi. Çünkü ben hala sabırsızlıkla katkı puanım ve her şeyim hazır şekilde bekliyorum. Ve mobilya çarım hazır ve nazır bekliyoruz yıllardır. Sonunda gelecek, kurtulacağız şu konak şeyinden. Onun dışında Katkı puanı yatırmışlar olan katkı puanları götürüldü. İade edildi pardon. Bu mobilyaları yapmak için gereken şeyler azaltıldı. Craftlama şeyleri azaltıldı. Bu arı kovanı istiyordu 50. O 30'a düşürüldü. Onun dışında arı kovanı ısıttığınızda çıkan wax yani bal mumu sayısı 1'di sabit. Artık 1 ve 2 arasında random atıyor artık. Onun dışında şu eşyaları işlediğinizdeki çıkan Life XP'de Life XP etkileyecek şekilde şey geldi. Ayarlama geldi. Şunları ısıtma vesaire bunun işleme level artıyor. Bunlarda da kimya artıyor galiba. Pension dedi herhalde, kimya herhalde. Burada Alchemy Tool var. Fuller'ın vazosun craftlama şeyi değişti. Bunu çok bilmiyorum şeyini. O yüzden geçiyorum bunu. Bu konağın şeyi var. Yerleştirme menüsünde bazı bug'lar var. Kurduğunuz şeyler tam gözükmüyormuş, yarım gözüküyormuş falan. Onunla ilgili fixler geldi. Bazı şeyler de dışarı konabiliyormuş, içeri konması gerekirken onlar da düzeltiyor. Onlar yani hotfix bize direkt fix hali geleceği için çok önemli şeyler değil. Bu 11 Ağustos'ta verecek şeysi zaten söyledim. Mobilya verecek falan. Şu aynısı bize geldi geç. Bu konakta mobilya yerleştirirken ki kamera açısı bozuktu, o düzeltilmiş. Bazı lokasyonlara bazı eşya konulamamış, o düzeltilmiş. Atraksiyon Bağmakya yani son boss'ta ölürseniz arkadaşlarınızı izleyebileceğiniz bir spectator modu eklendi. Artık böyle boş boş beklemektense yerde ölü bir şekilde spectator modunu izleyebileceksiniz. Onun dışında Atraksiyon Bağmakya'da tüm platformlarda biri varken tamamlanamaması ile ilgili bir görev bug'ı varmış, o düzeltilmiş. Görev ve bilgi neymiş bu? Ha, bu konakla ilgili eşyayı kaybettiğinizde geri alabileceğiniz bir şekilde eklenmiş. Yani envantere aldığınızda aa bu çöp deyip attığınızda alamıyormuşsunuz. Artık düzeltilmiş, alabiliyorsunuz. Şu şartlar değişim bize de geldi. O yüzden geçiyorum. Geç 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 geç. Bunların aynısı bize geldi, geç. Günlük konak eşya yapma görevi herhalde. Bununla ilgili bozukluk varmış, o düzeltilmiş. Bu şartları düzeltilmiş. Arka plan NPC ses bu ne gelmiş? Ha bu zıplayan balık korsanı adının bazı garip yerlerinde konumlanmışlar. Onlar düzeltilmiş. Termin gecesinin arka planı daha böyle süslü olacak şey düzeltildi. Fetih Savaşı değişimleri bu ikinci haftası başladı. Bu ikinci hafta değişimi en son bakacağım çünkü gene çok fazla değişim var. Arayüz birebir sohbet menüsü ayarlandı. Artık bu birebir sohbet menüsünde kurduğunuz grupları silebiliyorsunuz. Burada eskiden grup yarattığınızda grup silemiyordunuz. O artık düzeltti, grup silebileceksiniz. Onun için yeni bir menü eklendi. Offline'lar, online'lar gözükecek şekilde bir ayar da yapabiliyorsunuz. Birebir sohbete tıkladığınızda ayrı bir ayrı bir menü açmak için buradan konuşabileceğiniz bir ayara da geldi.
Buradaki bildirim eklendi. Maksimum 100 tane konuşma eklenebilecek şekilde ekleme yapıldı. Oyundan çık gir yaptığınızda da bu konuşma sistemi devam edecek. Yani konuşuyorsunuz, oyun çöktü bir anda, devam edecek o sohbet. Yani bölünmeyecek bir anda. Onun yeni mesajları görebileceğiniz bir widget eklendi. Eskiden sadece şurada kırmızı bir parlama oluyordu. Kimse görmüyordu bile buradan birebir yazma şey olduğunda birine. Hani şöyle birine birebir mesajlarım görmüyordu kimse. Onun gibi düşünün. Artık daha rahat bir WhatsApp konuşma sistemi gibi oldu. Onun dışında bu yeni arayüzde emoji atma, sohbet yapma falan bayağı rahatlatıcı. Çok da iyi, çok da güzel olmuş. Ben bayıldım. Artık millete whisper atmak yerine bu arayüz kullanabilir belki. Onun dışında offline mı değil mi, hangi sunucuda, hangi karakterinde olduğu, hangi level'da olduğu falan hepsi burada netçe yazacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlarınızı iyi seçin. Bu toplu teslim etme şeyleri bize de değişti. O yüzden geçiyorum. Bunlar bize geldi mi bilmiyorum ama biliyorsunuz bizde peri kanadı verme ve bal şarabı alma şeyi ve birkaç şey düzeltildi ya. Onlara bu tuvallar dahil bilmiyorum ya da bu kimya, aşçılık yan ürünleri vesaire onlar da eklendi. Eklenmediyse bize bu hafta eklenir arkadaşlar. Tuvala cevherler, tuvala eşyaları, kimya ve aşçılık yan ürünleri ve bu altın nişanları artık topluca verebileceksiniz şeylere, teslimata. Şu çok güzel bir değişim. Mesela bir sürü karakteriniz var ama hangisine bir eşyayı koyduğunuzu bulamıyorsunuz. Artık buraya tıkladıktan sonra burada bir düğme daha olacak. Buradaki düğmeye tıklayıp şuraya arama yazıp direkt o düğmeyi mesela Dande yazsanız buradaki Dande'ye çıkacak. Bir daha basarsanız başka bir çardık Dande gidecek şekilde bir arayüz fonksiyonu eklendi buraya. Çok güzel bir değişim. Yani benim bile bazı eşyaları kaybettiğimi düşünürsek bu karakter arası çok güzel bir değişim. Hani depolama düzgündü ama karakter envanteri birazcık unutmaya başladım ben ne yazık ki. Şu NPC'lerden alınan eşya ve elde ettiğiniz eşyaların fiyat değişimine göre çıkan ses efekti değişti. Yani 1 emlik eşyasınızda 500 emlik eşyasınızda aynı ses efekti çıkmayacak. Nasıl ses efektleri olduğunu bilmiyoruz. Umarım bu ileride YouTube'a düşer bu ses efektlerini, ben merak ediyorum. Bir de umarım bu kategori genişletir çünkü ha 1 milyonla 10 milyon arası almışsın, ha 10 ile 50 arası almışsın. Gerçekten o kadar büyük fark yok. Bu mesela bence 10 ila 100 arası olmalı. Şu 50 ila 500 olmalı. Ondan sonra 500 ila 1 milyar olmalı ya da 500 ila 2500 olmalı. Sonra 2500 ile 10 milyar arası olmalı gibi gibi bence daha iyi olurdu bu ses efektleri. Çünkü 500 milyon ötesi alınan her şeyde aynı ses. Düşünsenize. Yani neredeyse tüm bu şeyler... Neyse bir şey demeyeceğim. Onu umarım getirirler. Onun için guild görevleri penceresine, yani şurada yeni bir görev aldıktan sonra bir sonraki görev alma cooldown'ı eklendi buraya. Çok güzel bir değişim bu da. Global'den direkt geldi Kore'ye. Global'e gelmeden yani.
Şu an yapılmakta olan görev sayısı da sağ aşağı eklendi şuraya. Galiba buraya eklendi. Quest notification araya attı bottom right. Ha, sağ aşağı şu mu? Şu mu? Ya bu kalan süre. Galiba şu. Bilmiyorum, neyse geldiğinde görürüz. Onun dışında bu özellikle yeni bir karakter açtığınızda ya da karakteriniz düşük level'dayken bir skill'i verdiniz diye. Mesela ben gittim. Şu Torso Reaper'ın 3. level'ını ekledim bu hotbar'a. Ben bu karakteri bu level'ı atlattığımda bu skill'e buraya bastığımda o skill'i atmıyordu. Niye? İşte yanlış level var diye atamazsın diyordu. Artık otomatik yükselecek şekilde düzeltme geldi. Güzel bir quality of life değişimini devam ediyor. Bu I'da detaylı statları mouse'u üzerinize getirdiğinizde seçtiğiniz kategori özel bir renk alacak şekilde şey gelmiş, ayar gelmiş. Doğru anladıysam. Yanlışsam zaten bize geldiğinde görürüz bir hafta sonra. Gamepad menüsündeki bu şeyler düzeltimi bize de geldi diye hatırlıyorum. Bu toplu alınan bazı eşyaların üstüne P yani inci dükkanı işareti yokmuş, o eklenmiş. Bazı eşyalarda olmadığı halde inci envanterine gelmiş, o düzeltilmiş. Bu toplu alınan eşyalara özellikle. Ne? Ha, bu M'deki ikon filtre kapatıldığı halde Manor'un yani şu Heydel'deki konağın sembolü, tabii o bize hala gelmediği için gözükmüyor. Neyse gözükmüyormuş. Gözüküyormuş gene o kapatılması ayarı eklenmiş. Şuradaki filtrelerden bahsediyor. Sistem. Ha, bu çok güzel bir değişim. Biliyorsunuz biz birkaç tane kişiyi bu merkez pazara eşya düşme süresinin 15 dakika olmasını gecenin yarısında tam yamadan önce atıp abuse'lar diye uyarmıştık. Sonunda akıllarına gelmiş bunu fixlemek. Artık bir bakıma 20 dakika kala merkez pazara herhangi bir 15 dakika düşme süresi olan eşya satamayacak şekilde ayarlama yapıldı. Yani siz mesela 15 dakika düşme süresi olan bir eşya satıyorsa satamayacaksınız. Bir sonraki yamayı beklemeniz gerekiyor ya da 25 dakika önce koyacaksınız. Yani millet almak için son dakikaya kadar bekleyip alabilecek. Keşke 30 olsaymış. Bence 20 gerekiyor. 30 olsa daha iyiymiş. Neyse. Bu log kayıtları bize silindi, geç. Bunların hepsi bize de değişti, o yüzden geç. Bu satışları iptal oldu bu şeylerin. O yüzden buraya yazmışlar, bize zaten bildiriyle geçirmişti. Bu sağ üstteki arayüz kaldırdı. O yüzden direkt buraya ayrı bir arayüz olarak eklendi bu depocu hepsini kullanma özelliği.
Validity period of the mail funded. Ha, bu mail geçici, pardon. Ne? On anlamadım bu kısmı. Neyse. Bu herhalde bizim sitede açıklanan bu detaylar. O yüzden ben bilmiyorum, geçiyorum. Onun dışında bug fixlerde önemli bir şey var mı? Death penalty şeyi bize de geldi, geç. Sezon karakteri sürebilme bug'ı varmış. Fiyatını o düzeltilmiş. Heydel şey düzeltilmiş. That the certain furniture, ha, bu konağa koyduğunuz bazı eşya görünmez oluyormuş, onlar düzeltilmiş. Bazı arayüzler birbiriyle çakışıyormuş. Özellikle şu şey arayüz NPC bul arayüz çakışıyormuş başka NPC'ler. Özellikle bu ağırlıkla çok çakışıyor. Ben onda tilt oluyorum zaten en çok. O düzeltilmiş. Issue ne? Ha, bu kadim silahların Elvia görevi sayılması. Tamam, önemli değil. Bazı zaman peri çağrılamayacak şekilde bir bug varmış, o düzeltilmiş. Konak ve Okuyla Denizi'nin arka planları düzeltilmiş. Takas yapılan pet böyle gölgesi kalıyormuş, hani gitmiyormuş, o düzeltilmiş. Hayalet pet gibi takip edilmiş galiba şeyi. Şuradaki arayüzde oluyormuş galiba bu bug, doğru anladıysam. LOL. Gamepad menüsü kullanırken bu bitme süresi olan postaları alamama bug'ı varmış postada. O düzeltilmiş. M tuşa bastığınızdaki tuş çalışmıyormuş şeyde. Bu dünya map'indeki tuş çalışmıyormuş. Arayüz modunda, önemli değil, geç. Yükseltme basma şeysinde bu numerik şey girme olayı çalışmıyormuş. O düzeltilmiş. Aga be, gamepad'ler acı çekiyor hala. PC Master Race devam biz. Ne? <laughs> Tarlaya ekin ekerken arama fonksiyonu çalışmıyormuş, o düzeltilmiş. Peki, çok garip bir bug. Daily Clerk Experience, ha bu şey Termin görevi, geç, önemli değil. Tamam, bu da bize geldi. Tamam, bu da geldi. Evet, şimdi gelin Fetih Savaşı ve Bağlantı Noktası Savaşı değişimlerine bakalım. Kore'nin ikinci haftasında neler olmuş? Change to apply to all and including the command post field quarters in the case of. Bu APDP limitleri binaları etkileyecek şekilde gelmiş.
Artık ikinci hafta olduğu için Node War'lara ve Fetih Savaşı'na, bağlantı nokta savaşlarına falan Warrior'lar girebilecek şekilde ilişki yapılı. Bu geçen hafta kapatılmıştı. O düzeltilmiş. Ve 5'e indirgenerek getirildi. Kore'deki şey, globaldeki 10 gibi değil yani. Çok etkili rol artmasın diye 5 yapmışlar. Gayet de doğru karar bence. Ne? The patch that allowed the participation node war of the Sengju Guild. Sengju Guild ne? Ha, bu şey, Fetih Savaşı'nda galip gelen, yani Valencia, Mediha'da Calpheon'u almış guildlerin Node War'lara girmesini biliyorsunuz, bize yama gelmeden önce gelecek diye eklediler, sonra üstünü çizip sildiler ya. O sistemin nedenini açıklıyor. Onun da nedeni çok domine ederler Node War sistemin henüz daha erken aşamada, ondan getirmişler. Mantıklı karar bence. Çok absürt değil ama zaten bizi çok etkilemiyor çünkü zaten bu bağlantı nokta savaşındaki NPC sistemi yok bizde. Bizde NPC sistemi olsaydı ama bize katılma olayı gelmeseydi üzülürdüm abi ama o yüzden çok bir etkisi yok. Bu 5 şey bize de geldi, o yüzden geç. G'de katıl düğmesinden Warhol'a ödül alabilecek şekilde geldi. Şu APDP limitasyonu yeşil ve kırmızı açıklamalar geldi. Bunları okudum hepsini. Heh, bu tatil modu arayüzü dediğimi bizde yazmamışlar ama ben bunun bize geldiğine eminim. Yani belli değil. Fetih Savaşı'nı görürsün arkadaşlar. Mesela 100 kişilik bir guildsiniz. Fetih Savaşı'nda Calpheon'u tutuyorsunuz. 5 tane warrior almak için o insanı atmak yerine onun tatil moduna alırsanız direkt alabileceksiniz warrior 5 tane onların yerine. Tabii daha fazla adam almak için atıp geri şey yapabilirsiniz. Sadece güvenli bölgede yapılır tabii ki bu şey tatil olayı. Tabii ki bu guildler tatil modunda bonuslardan faydalanamıyor, bufflardan, pasiflerden ama Fetih Savaş şey Fetih diyorum. Guildler arası savaşlar varsa bu tatil alanına gene öldürülebiliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Geri dön arayüzü gene aynı düğmeye tıklarak geri dön diyebiliyorsun. If it cannot be designated appointed as good and good ne? Ha, bu tatil moduna kadar guild lideri ya da subay verilemiyor. Lider atanmıyor gibi gibi şeyler eklenmiş. Önemli değil. 4 saat geçmeyi tam bunu zaten biliyoruz, bunu da okudum. The application button. Bu application button dediği Fetih Savaşı'na katıl düğmesi 00'dan geçerli olacak şekilde şey yapılmış. Apply for the participation node var. Ne? Ha, G'den katıl bir sürü, tamam, bunlar bize aynı gelen şeyler, geç, önemli değil. Damage reduction rate eklenmiş node war ve Fetih Savaşı'na, aynısı bize geldi, geç.
Şu Melih ve Valencia'daki APDP limitasyonunun binaları da işleyecek şekilde düzeltme geldi ama Trina tüfeği baltası eklenmiyor. Bizdekinin aynısı yani, bir değişim yok ekstra. Şunların aynısı bize geldi, o yüzden geç. Bunun aynısı geldi, geç. Savaş otomatik çıkmıyor artık. Şu pencereden kaldırıldı. Aynısı bize geldi. On items derken ha, bu çok güzel bir değişim. Artık Alev Kulesi ve Hıvaça'ya tıkladığınızda, hani eşya koymaya çalıştığınızda sadece Hıvaça ve Alev Kulesi'ne konulabilen eşya parlayacak şekilde şey geldi. Biliyorsunuz burada mesela ne bileyim bir şey arattığınızda şöyle parlama oluyor ya. Bu parlamanın aynısının Fetih Savaşı'nda alev yağına ya da ok atar okunla çalıştığını düşünün. Öyle bir sistem çok güzel. Bu aynısı bize geldi mi emin değilim, o yüzden gene okudum, gelmiş de olabilir. Oh sonunda Dünya haritası M'de bölge alan guildlerin Alliance bilgilerini M'yi üzerine götürdüğünüzde yazacak şekilde açıklama gelmiş. Şükürler olsun. Artık guildleri tek tek sorgulayıp sorgulamamız gerekmeyecek. Tamam, bu güzel bir değişim. Maksimum upper limit ne? Guild points count. Ha, 2002'nin üstü guild skill almalıyı. Aynısı bize geldi, o yüzden geçiyorum. Yüksek seviye bu %5 top katılım sağlayanlara ekstra madalya vermemiş, o da düzeltilmiş. Geç, önemli değil. Ha, bu karşılıksız savaş durumunda para tüketimiyle ilgili bir bug varmış, o da düzeltilmiş. Bu önemli değil, bizde zaten bu sistem yok. Okey arkadaşlar, bugünkü Kore notlarındaki değişimler de böyleydi. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrardan